Tabii Hizbullah olayıyla ilgili meselenin gerisinde Türkiye'de adalet sistemine ilişkin olarak bir altyapı eksikliği var. Bunun adını koymamız lazım. Bakın Mustafa Bey, Türkiye'de buna neden olan, yani bu kişilerin serbest bırakılmasına neden olan mesele Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'nun 102. maddesi. Bu madde, daha doğrusu Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu Türkiye'de 2005'te yasalaştı. Hatta büyük bir gürültüyle Adalet ve Kalkınma Partisi bunu gündeme getirdi. İşte bir ilerleme olarak getirdi. İçinde iyi maddeler var, düşünülebilir maddeler var falan. Fakat öyle bir hüküm koydular ki biliyorsunuz ceza yargılamasında tutukluluk istisnai bir tedbirdir. Yani Türkiye'de bugün 120 bin civarında, 120 bin üzerinde tutuklu ve hükümlü var hapishanelerimizde. Bunun oranı baktığınızda ne kadarı tutuklu? Yani tutuklu dediğimiz kişi, bunu açalım biraz izin verirseniz, hakkında ceza yargılaması süren kişidir. Yani bir kişi hakkında hüküm verilmediği müddetçe uluslararası evrensel hukuk kuralları gereğince o kişiyi biz masum kabul ederiz. Buna hukuk fakültesi 1. sınıftan itibaren bu öğretilir. Masumluk karinesi denir. Masumluğa delil olması denir. Yani kişi hakkında bir hüküm verilene kadar masumdur. Şimdi biz yanılmıyorsam 40 bin 50 bin civarında vatandaşımızı tutuklu olarak bugün hapishanelerde tutuyoruz. Yani bu kişiler hakkında bir istisnai tedbir olarak düşünülmesi gereken tutukluluk artık bir ceza tedbirine dönüşmüş, bir ceza uygulamasına dönüşmüş. Bu bir uygar ülkede, Batı demokrasisinin uygulanacağı bu iddiayı taşıyan bir ülkede, bir Avrupa Birliği'ne üye olduğunu iddia eden ülkede utanılacak bir tablodur. Bu tabii kabul edilmesi mümkün değil. Daha da ötesi, bir kişinin ne kadar süre tutuklu kalabileceği, yani yargılama devam ederken ne kadar süre tutuklu kalabileceği de bir evrensel insan hakları ve demokrasi standardıdır. Eğer siz bir kişiyi evet tedbir olarak belki cezaevinde tutabilirsiniz yargılama sürecinde, istisnai bir tedbir olarak. Bunun şartları var. Kaçma şüphesi olacak, delilleri karartma şüphesi olacak vesaire. Ama yine de bu kişiyi madem içeride tutuyorsunuz, mutlaka makul bir süre içerisinde bu kişilerin, bu vatandaşların aleyhindeki ceza davasının da ya hükümle ya da beraatle sonuçlanması lazım. Bunu da yıllarca uzatamazsınız. Yani Türkiye geçmişte 10 yılları aşan bazı siyasi görüşler, bazı siyasi eylemler dolayısıyla kişiler hakkında açılmış davalarda 10 yılları aşan süreler boyunca kişilerin cezaevinde tutulduğu ve cezaevinde tutuklu olarak yargılamanın devam ettiği örnekler yaşadı. Bununla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde defalarca mahkum oldu Türkiye. Bunu bile bile Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı 2005'teki düzenlemede üst sınırı söylüyorum, 10 yıla kadar bir kişinin ceza yargılaması devam ederken tutuklu kalabileceğine dair bir düzenleme yaptı. Yani önce 2 yıl, işte ondan sonra orada da yasa maddesinde bir karışıklık var, 5 yıl ve hatta olağanüstü durumlarda bunu 10 yıl.
Bu demektir ki bir kişi hakkında bir gelişigüzel ihbarla içeri atacaksınız. Önemli bir suçtan dolayı içeri atacaksınız. Mahkemeler üzerinde baskı kuracaksınız. Bu olur olmaz diye bir tartışma açmak istemiyorum. Fakat demokrasi üzerinde, hukuk devleti üzerinde bu bir çok kötü bir kara lekedir. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi bunu Türkiye'ye getirdi. Avrupa Birliği ülkelerinin hiçbirinde olmayan 10 yıla kadar bir vatandaşımızın tutuklu olarak cezaevinde kalmasına olanak verecek bir düzenleme getirdi. Şimdi İngiltere'den örnek vereyim. İngiltere'de Crown Court vatandaşlarımız bilirler. Burada bir kişinin gözaltına alındıktan sonra mahkeme önüne çıkarılması için maksimum süre 112 gündür Mustafa Bey. Yani çok olağanüstü şartlarda bu uzatılır ama esas kural 112 gündür. Şimdi bununla karşılaştırdığınızda ve diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırıldığınızda kabul edilmeyecek bir durum. Hizbullah meselesine gelince bu kişilerle ilgili dava bu 2005'te çıkarılan kanunu 5 yıl boyunca Adalet ve Kalkınma Partisi erteledi. Yani yürürlüğe sokmadı. O maddeyi dedi ki ben yürürlüğe sokmuyorum. Bu madde 2011'de yürürlüğe girdi. Fakat bu girmeyle birlikte tabii bu kişiler dışarı çıkartıldılar ve kamuoyunu rahatsız eden görüntüler gerçekleşti. Mafya lideri olduğu söylenen, çete lideri olduğu iddia edilen kişiler dışarı çıktı. Onlar korumalar altında törenlerle kendilerini karşılayanlarla kavuştular. Bundan daha büyük bir sıkıntı, hepimizi üzmesi gereken durum, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu 5 yıl içinde bu sorunu ortadan kaldırabilecek yasal ve adli tedbirleri almamasıdır. Nedir bunun adli tedbirleri? Bakın Yargıtay'da ceza davalarına bakan 11 tane daire var. Yargıtay'da ceza dairelerinin çoğaltılması gerekiyordu. Bölge mahkemeleri dediğimiz istinaf mahkemelerinin, adli bölge mahkemelerinin kurulması ve işler hale getirilmesi gerekiyordu. Bunların hiçbirisi yapılmadı. Yani kurumsal olarak yargı düzeni içinde, yargı düzeniyle ilgili, yargı sistemiyle ilgili hiçbir düzenleme yapılmadı. Hatta bugünün Türkiye'sinde bizim elimizde Mustafa Bey rakamlar ve istatistikler gösteriyor. 3000'in üzerinde hakim ve savcı açığımız var. Şimdi mahkemeler önlerindeki binlerce, on binlerce, yüz binlerce davayla uğraşıyor. Yargıtay yüz binleri aşmış davayla uğraşıyor. Bunları sonuçlandırmaya çalışıyor. Ve siz bunu kolaylaştıracak hiçbir düzenleme yapmıyorsunuz. Ve daha sonra da AKP yetkililerinin, Adalet Kalkınma Partisi yetkililerinin dediği gibi son derece ucuz bir siyasi argümanla Yargıtay'ı, mahkemelerimizi, hakimlerimizi suçlamaya kalkıyorsunuz. Bu baştan sona hukuk devleti ve yargıç güvencesi ve yargının Türkiye'de korunması, geliştirilmesi anlamında AKP'nin yetersizliğini bir kere daha gözler önüne sermiştir. Ben böyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Aslında zaman darlığından ötürü ben gelen sorular ışığında hareket etmeye çalışıyorum. Dinleyicilerimiz niye aktarılmadı demesin sorular. Yine bir başka soru Cumhuriyet Halk Partisi İngiltere Dayanışma Derneği ile ilgili faaliyetlerinizle ilgili bilgi sahibi değiliz. Daha önce böyle bir bilgi sunulduysa bir şekilde basın yoluyla bizlere haberdar olmadık. Neden?
çok pasif kaldınız diye ilginç bir soru var burada.
Çok güzel.
Hülya Hanım Enfield bölgesinden.
Tamam, çok teşekkürler. <laughs> Hülya Hanım'a tabii çok çok güzel, çok iyi.
Olduğu gibi aktarıyorum. Oluyor.
İşte bu tür programlar vesile oluyor.
Evet.
Ben isterseniz çok kısa özetleyeyim.
Lütfen, lütfen.
Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada resmi örgütü değiliz. Yani hukuki olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü değiliz. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi programını, Cumhuriyet Halk Partisi siyasal ilkelerini benimseyen vatandaşların bir araya gelerek oluşturduğu bir sivil inisiyatifiz. Bu inisiyatifin varlığından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin haberi vardır. Ama bu anlamda şu süreçte henüz bir hukuki anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İngiltere ile ilgili oluşturduğu bir temsilcilik yok. Bunun olması için de zaten partili yetkililerimize görüşüyoruz, bilgi veriyoruz ve İngiltere'deki siyasal düzenle ilgili olarak gücümüz yettiğince partimize yardımcı olmaya, partimize buradaki bilgi donelerini ulaştırmaya çalışıyoruz. Ben şunu Hülya Hanım'a söyleyeyim. Bu süreçte bizim Cumhuriyet Halk Partisi adına derneğimizin, Cumhuriyet Halk Partisi İngiltere Dayanışma Derneği'nin hiçbir biçimde bir tekellik ve tek başına yetkinlik iddiası yok. Sayın Genel Başkanımızın, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi her Cumhuriyet Halk Partili bulunduğu noktada önümüzdeki süreçte Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı karşısında gerçek bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidar alternatifinin ortaya çıkması ve bunun iktidara gelebilmesi için el birliğiyle, can havliyle, bütün gücümüzle çalışacağız. O yüzden başka arkadaşlarımız da bu tür çalışmalar yapıyorlar, yapabilirler. Zaman zaman fikri anlamda Sosyal Demokrat Kulüp çalışmaları oluyor, Atatürkçü kulüp çalışmaları oluyor, benzer çalışmalar da oluyor. Bunların hepsi sonuçta Türkiye'de çağdaş, aydınlık, ilerici bir demokratik toplumsal düzenin, özgürlükçü toplumsal düzenin ve sosyal devleti koruyucu ve geliştirici bir toplumsal düzenin kurulması adına yapılan çalışmalar. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Cumhuriyet Halk Partili kimliğimizi ve sosyal demokrat kimliğimizi hiçbir biçimde korkmadan, hiçbir biçimde saklamadan toplumun içinde böyle varız ve bu argümanları İngiltere'de karşılaştığımız her vatandaşımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Ulaşamadığımız arkadaşlarımız, dostlarımız, partilerimiz hatta varsa ben şimdiden kendi adıma özür diliyorum. Ama dediğim gibi bu anlamda herkesi dinlemeye, herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaşamadığımız yerde arkadaşlarımız lütfen çalışsınlar, katkıda bulunsunlar. Bizimle olmak zorunda değil bu. Başka şekilde alternatif çalışmalar da olabilir. Ben izin verirseniz e-mail adresimizi hatırlatayım.
Lütfen. Tabii ki.
chplondradayanışma@gmail.com e-mail adresinden bize ulaşılabilir. Bir kere daha söyleyeyim. chplondradayanışma@gmail.com ve devamlı parti dernek yöneticilerimizin elinde bulunan telefon numaramızı da ben vereyim. Eğer partili arkadaşlarımız ya da vatandaşlarımız ulaşmak isterse 077 88 106 272. 077 88 106 272. Eğer partili arkadaşlarımız, sosyal demokrat vatandaşlarımız Ya da başka partilerden, başka siyasal görüşlerden bizimle siyasi tartışmalar, değerlendirmeler yapmak isteyen her vatandaşımıza memnuniyetle ulaşırız, memnuniyetle vakit harcarız. Biz sonuçta ülkemizin iyiliğini istiyoruz. Biz aslında partinin ötesinde Türkiye'nin iyiliğini düşünen insanlarız ve Türkiye'nin iyiliği için Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasal programının çıkış noktası olduğunu düşünen insanlarız. O yüzden hiçbir biçimde başka partilere oy vermiş, başka partileri de zaman zaman kafasında düşünebilecek vatandaşlara karşı hiçbir ön yargımız yok. Bu siyaset bir kavga meselesi değildir. Siyaset ülkeye hizmet için bir yarış meselesidir. Biz bu yarışta Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olmasını istiyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok donanımlı bir kadrosu ve programı olduğunu düşünüyoruz.
Son bölüme birazcık ilintili olarak olacak karşımdaki soru benim. Şu an sizi internetten Bromley bölgesinden dinliyorum. Harika bir program. Sayın Balci, teşekkür ve tebrik ediyoruz sizi. Ve devam ediyor dinleyicimiz. Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye için bana göre büyük bir tehlikedir. Hem siyasi hem politik anlamda hem demokratik anlamda büyük bir tehdittir. Cumhuriyet Halk Partisi olsun, Sayın Bora Balci olsun bu konuda ne düşünür ne söyler merak ediyorum demiş. İsimsiz bir mesaj, telefon numarasının son üç rakamı 212.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli dinleyicimize, vatandaşımıza. Dinliyor, yorumlarını iletiyor, eksik olmasın. Siyasetin dili tabii farklı olabilir. Yani bazı vatandaşlarımız siyaset dilini daha keskin kullanıyorlar. Ben bilirsiniz böyle keskin bir dil kullanmamaya çok özen gösteriyorum. Çünkü sonuçta siyaset vatandaşlarımızla, vatandaşlarımızı ikna ederek, vatandaşlarımızı dahil ederek yapılması gereken, kurulması gereken bir toplumsal hizmet. Bu itibarla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye için gerçek anlamda son 9 yılda en azından kayıplarla dolu bir iktidar dönemi olduğunu saptamamız gerekir. Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de iç politikada, dış politikada hata üstüne hata yapan, yanlışlar üzerine yanlışlar yapan ve <laughs> ne yazık ki bu yanlışları da başarıymış gibi Türk halkına, toplumumuza sunmaya, bunu bu şekilde anlatmaya ve buralardan kendine siyasal mesajlar çıkarmaya çalışan bir parti. Örnek verelim. Referandum sürecinde neler neler gördük. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'ndan tutun da yetkililerine kadar, ağlamalara varıncaya kadar argümanlar, ajitasyonlar yapıldı. Neydi ana mesele? Türkiye'ye ileri demokrasi gelecekti. Bu konuda izin verirseniz Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Genel Başkanımızın bir görüşünden ve mesajından yola çıkarak bir değerlendirme yapayım, onu paylaşayım. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi ileri demokrasi diyorsa, diyor Sayın Kılıçdaroğlu, aman dikkat edin, aslında onlar geri demokrasiyi, daha geriye gidişi savunuyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi adalet diyorsa aslında adaletten uzaklaşmayı savunuyorlar. Yani verdiği mesajın ne yazık ki tam tersini gerçekleştiren bir iktidarla Türkiye yönetiliyor.
Ben bu iktidarın en hafif deyimiyle basiretsiz olduğunu, ben en, en hafif deyimiyle başarısız olduğunu söylüyorum. Tabii bunun ötesinde daha ileri değerlendirmeler yapmak her vatandaşımızın hakkıdır, demokratik bir refleksidir. Bunu da saygıyla karşılıyorum. Bütün bu kırgınlıklar, bütün bu dargınlıkların adresi demokrasi içerisinde buna çözüm bulmaktır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'de demokrasiyi ilerletemediği, ilerletme konusunda iradesinin olmadığı çok açıktır. Özgürlük konusunda bir perspektifin olmadığı çok açıktır. Örnek mi istiyorsunuz? İşte heykel tartışması. Örnek mi istiyorsunuz? Muhteşem Yüzyıl dizisindeki tartışma. Bir televizyon dizisi Muhteşem Yüzyıl. Düşünün ki bunu lütfen burada yaşayan, bu ülkede yaşayan ve özellikle vatandaşlarımıza söylüyorum. Lütfen bu ülkeyle mukayese etsinler. Yani bir ülkenin başbakan yardımcısı parlamentoda bu dizi hakkında ve izlediği de hemen hemen şüpheli olan bir pozisyon içerisinde diziye çok açıkça saldırıyor ve bunun ötesinde, yani diziyi beğenip beğenmediği gibi bir görüşün çok daha ötesinde bu dizinin yasaklanıp ortadan kaldırılması konusunda gerekli girişimler yapılacaktır diyor. Bu tamamen yasakçı bir düşüncedir. Yani bu yasakçı düşünceyi savunduğunu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin biz 8 yıldır 9 yıldır biliyoruz. Ama Türkiye'nin zaman zaman belirli kavşak noktalarında zaman zaman bizim içimizdeki bazı liberal düşünceli, demokrat düşünceli insanları da şüpheye düşüren ajitasyonlar yapıyorlar. Ama tabloyu görmek lazım ve galiba kral çıplak demek lazım. Bunu çok net ortaya koymuştur. Bakın Kars'taki heykel tartışması da çok güzel bir çalışma. Heykel bitirilmemiş dahi. Yani çok değerli heykeltıraşımız televizyonlara çıkıyor. Son derece saygıdeğer bir beyefendi. Onun söylediklerine bir şey söyleme yetkinliğini asla kendimde görmüyorum. İnsanlık adına bir proje yapılmış, projelendirilmiş, gerekli bütün izinler alınmış. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz o ayrı bir şey. Ama hayır, beğenmemenin ötesinde o heykelin ortadan kaldırılması, tonlarca ağırlığındaki o heykelin ortadan kaldırılması hedefleniyor. Plan.